Heh, tamam.
Aa, hareket ediyorum.
Oh, çok şükür. Tamam.
Oldu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz
Aa, bu defa kulaklıktan ses gitti ama o sorun değil.
çıkarabilirsin kulaklığı.
Tamam.
Heh, şimdi duyuyorsun beni, değil mi?
Sen küpe takıyor musun?
Evet, var.
Tamam, bunlar da benim küpem gibiydi, çıkarttım.
Evet, Tarık Hoca'yı tanımayanlar için Tarık Tekman kendisi çok mütevazi bir insandır. Bugün kendisiyle ilgili çok şey paylaşmayabilir bence. Ama ne güzel ki hayatıma onu Özgür adlı bir öğrencisi soktu. Dans çalışmasında tanışmıştık Özgür'le. Dedi ki biz bir yer arıyoruz. İşte senin kozayı acaba kullanabilir miyiz? Bu çalışma yaptığımız yer yıkıldı galiba. Tam hatırlayamadım şimdi. Ben de ne yapıyorsunuz falan dedim. Çigong dedi. O ne dedim. Hiç duymamıştım. Yıl 2012 falan. Ondan sonra işte geldi gördü falan böyleydi. Tamam burada yapabiliriz, sığarız dedi. Sonra günlerden bir gün Tarık Hoca ve grubu geldi. Şen kahkahalar, müthiş bir enerji. Ve yani yıllardır her geçen gün tanıdığımda ona hayranlığım artıyor. O kadar tatlı, o kadar yumuşacık enerjisi olan, çok bilgisi olan ve bunu gönülden paylaşmayı çok seven bir insan. Şu anda sadece bu kadar anlatabileceğim. <laughs> Dahası da var yani bence çok hakikaten özel bir insan olduğunu düşünüyorum. İyi ki yollarımız kesişmiş. Şimdi sen bize kendinle ilgili ve Qigong ve Tai Chi ile ilgili neler anlatmak istersin? Nereden başlayalım?
Valla istersen hani bir iki cümleyle ne olduğunu anlatayım. Hani bilenler de var, bilmeyenler de vardır belki yayında.
Evet.
Tai Chi ile başlayalım, o daha ünlü. Bir de onu anlatması daha kolay. Tai Chi yavaş yapılan hareketler. <laughs> Ve hareketleri yavaş yaptığın zaman hareketle ilgili farkındalığın artıyor, kendi bedeninle ilgili farkındalığın artıyor. Yani vücudunu nasıl kullanıyorsun, nasıl nefes alıyorsun, nasıl hareket ediyorsun? Bunu çok daha iyi görebiliyorsun. Genelde sporda hep hızlı hareket yapılır. Futbol, basketbol, tenis, koşu, bisiklet sürme, yüzme, hemen hepsinde hızlı hareket daha makbuldür ve en hızlı yapan da kazanır. <laughs> Tai Chi öyle değil. Yani Tai Chi yavaşlamakla ve fark etmekle ilgili. Bir süre sonra da o farkındalık bütün gününe yayılıyor. Yani nasıl oturuyorum, nasıl hareket ediyorum, nasıl duruyorum, nasıl yatıyorum.
Böyle bir şey. Bu hareketler rastgele seçilmiş hareketler değil. Bedene kolay gelen, nefes almayı kolaylaştıran, eklemlere iyi gelen hareketler ağırlıklı olarak Çigong ya da savunma sanatı hareketleri. Ama savunma sanatı hareketlerini de yaparken yine yavaş yapıyoruz. Çok faydası var. Hatta bir 3-4 yıl önce Harvard Medical School bir araştırma yapmış ve onun sonucuna göre diyor ki işte sağlığınıza en iyi gelen egzersizler birinci sırada yüzme, ikinci sırada tai chi. O kadar güzel, o kadar faydalı bir egzersiz. Ölene kadar da yapılabilir. Zaten tai chi ile ilgili hani ya da Çin'le ilgili belgeselleri izlersen orada hep yaşlı insanları gösterir. Hani 90 yaşında, 95 yaşında bile ne kadar sağlıklı ve ne güzel tai chi yapıyor diye.
Evet.
Bu tai chi. Qigong, Tai Chi'den çok daha eski ve daha zaman zaman daha hedefe dönük. Tai Chi gibi Qigong'un içinde de yavaş yapılan hareketler var. Ama aynı zamanda hiç hareket etmeden yapılan ağaç duruşları dediğimiz duruşlar da var. Yin ve Yang'ın birlikteliği gibi hareket, hareketsizlik, hareket, hareketsizlik birbirine dönüşüyor Qigong'da.
Yapma ve olma diye bir konuşmanın içinde zaten bundan bahsediyorduk.
Qigong, evet, aynen öyle, yapma ve olma gibi. Bir şeyler yapıyorsun, sonra yapmıyorsun, <laughs> sadece oluyorsun. Qigong aynı zamanda geleneksel Çin tıbbının da bir parçası. Yani geleneksel Çin tıbbında hastalıkları tedavi etmek için ya da sağlığı güçlendirmek için, yani hastalanmadan sağlığı korumak için işte akupunktur kullanılıyor, bitkiler kullanılıyor, masaj kullanılıyor. Bir de Qigong kullanılıyor. O anlamda da Qigong'la hani hedefe dönük demiştim. Mesela şunu da yapabilirsin. İşte akciğerlerimi güçlendirmek istiyorum, böbreklerimi güçlendirmek istiyorum gibi daha hedefe dönük çalışmalar da yapabilirsin.
Tai Chi'de bu hedefe yönelik tam olmuyor mu? Yani daha mı bütünsel çalıştırıyor demek istiyorum.
Tai Chi'de her zaman bütünsel çalışıyorsun.
Hı.
Qigong'da bütünsel de çalışabilirsin. Yani bütün vücut içinde bir çalışma yapabilirsin. Veya vücudun belli bölgeleri ya da fonksiyonları için, belli iç organlar için çalışma da yapabilirsin.
Hı.
Yani şöyle diyorum bazen, Qigong daha modüler. Yani şunu alayım, bunu alayım, bunları birleştireyim, bu ikisini yapayım diye duruş ve hareketlerini kendin oluşturabiliyorsun. Tai Chi'de ise bir hareket dizisi var. Yani senden önce birileri oluşturmuş zaten bütün vücuda iyi gelen hareketler.
Ve onları yapıyorsun.
O zaman hani kimler hangisini yapmalı diye bakarsak, yani zaten ikisi de herkes için uygun bir kere, herhalde çocuk yaşta da başlanabiliyor bunlara, bir problem yok. Ama özellikle spesifik bir rahatsızlığı olanlar için daha çok bu durumda Qigong'u mu öneriyorsun? Öyle yorumlayabilirim.
Eğer rahatsızlığı çok ciddiyse, diyelim ki çok ağır bir kanser hastası ya da çok yaşlı ya da belli bir rahatsızlıktan dolayı hani ayakta durmakta bile zorlanıyor. Onların Qigong'la başlaması daha kolay olur, daha uygun olur.
Hı hı.
Ya da diyelim ki bacaklarıyla ilgili, dizleriyle ilgili, kalçasıyla ilgili, ayaklarıyla ilgili bir çok ciddi bir sıkıntısı var. Yine onun Qigong'la başlaması daha iyi olur. Ama onun dışında yani ufak tefek sağlık sorunları var ya da yok. <laughs> Sağlığını korumak istiyor, daha da güçlendirmek istiyor. Onlara önerim ikisini de denemeleri. Yani hem Tai Chi denesinler hem Qigong'u denesinler.
Peki, teşekkür ederiz. Bu arada hemen hatırlatayım. Tarıktekman.com sitesinde sevgili Tarık Hoca'nın hem 100 günlük Çigong uygulamaları var. Ücretsiz yaptığı videolar var. Çok canı gönülden. Hakikaten müthiş yani bence. Ve herkes yapabilir. Oturarak da, işte işitme engelli de, normal sağlıklı insan da herkese yönelik her şeyi düşünmüş. Şimdi hatta bugünlerde de devam ediyorsun bu programlara bildiğim kadarıyla. Biraz ondan bahsedebilirsin katılmak isteyenlere.
Evet, tabii. Tabii. Şimdi 2 yıl önce o videoları arkadaşlarımla birlikte hazırlamıştım. Yani benimle birlikte Qigong yapan arkadaşlarla birlikte. Toplam 15 tane video var. Birincisinde ve sonuncusunda ben gösteriyorum hareketleri ve duruşları. Diğer haftalarda her birinde farklı bir arkadaşım yapıyor. Bunu yaklaşık 2 yıl önce yapıp yayınlamıştım ve bir sürü insan yaptı. Çok güzel geri bildirimler geldi. Ve tam bunun İngilizcesini yayınlamak üzereyken işte korona virüsünden dolayı bu şey başladı. Evde kalma günleri başladı. Dedim o zaman Türkçesini bir daha yayınlamaya başlayayım ve bu sefer online derslerle birlikte yapalım. Yani daha önce sadece videolar vardı. 6 Nisan'da başladık. Yani daha çok yeni. İsteyen herkes bize bugün, yarın, öbür gün ilk fırsatta katılabilir.
Süper.
Pazartesi yeni bir video yayınlıyorum. Her hafta pazartesi yeni video. Salı ve perşembe sabahı online ders. Pazartesi sabahı 7'de video yayınlanıyor. Salı ve perşembe sabahları saat 10'dan 10.40'a 40'ar dakikalık derslerimiz var. Herkese açıktır, herkes katılabilir. Tamamen ücretsizdir ama bağışlara da açıktır. Yani işte videoları izleyip derslere katılanlar diyebilirler ya burada bir emek var, biz de destek olalım.
Ve hem videolara hem online derslere doğrudan web sitem üstünden, işte biraz önce dediğim gibi tariktekman.com'dan katılabilir herkes. Hiç daha önce Çigong bilgisi olmaya da gerek yok.
Teşekkürler. Ben çok
Veya belki yıllardır Qigong'da yapıyor olabilirler. Her dersimiz diğerinden daha farklı. Dolayısıyla herkesin bulacağı bir şeyler var.
Evet. Şimdi seninle konuşmak istediğim daha çok şey var ama 13 dakika var normal programımıza göre. Hani etkinlik, yani küçük bir uygulama mı yapmak istersin yoksa birazcık Dorn'la Bırak'tan da bahsetmek ister misin?
Onlardan da bahsedelim. Ondan sonra da belki 5 dakika bir şey yap, 5-6 dakika bir uygulama yaparız.
Tamam. Tamam.
Tamam. Dorn Method, şimdi şöyle, Tai Chi ve Qigong Çin kökenli iki egzersiz. İkisi de kardeş.
Kaç yıllık bu arada?
Efendim?
Çok eski dedim. Kaç yıllık olduğunda belki uygun.
Şimdi Tai Chi çok yeni, yani 400 küsur yıllık falan. Yani daha doğrusu şöyle, Tai Chi'nin de aslında tam geçmişini bilmiyoruz ama yazılı kağıtlardan, yazılı belgelerden geriye gidildiği zaman işte Çin'deki Chen diye bir köyde bu işin işte 400-450 yıldır yapıldığına dair kanıtlar var. Ama onun öncesinde ne zaman başladığını bilmiyoruz. Qigong çok daha eski. Yani bazı kayıtlara göre 4000 yıllık, bazı kayıtlara göre 5000 yıllık bir çalışma. Ve mesela 2000 yıllık, hatta 2000 yıl, 2300 yıllık ipek kumaşlar var. Üstünde Qigong hareketleri böyle resmedilmiş. 2300 yıllık ipek kumaşların üstüne. Mesela 7000 yıllık bir testi parçası var.
Vay vay.
Daha doğrusu 7 en geç, yani bu karbon tarihlemesi yapılıyor ya, yani maksimum 7000 yıla kadar eski olabilir.
Çok güzel.
Biraz daha yeni de olabilir. O testi parçasının üstünde ağaç duruşu yapan bir insan figürü var gibi.
Tamam, ağaç dönüşlerini belki birazdan deneyimleriz. Hemen Dorn metoduyla Bırak'a da geçmek istiyorum.
Evet.
Bugünlerde Bırak çok var. O yüzden
Bu ikisi Çin kökenli. Dorn Method Almanya kökenli ve çok yeni. 1970'lerde ortaya çıkmış bir yöntem. Vücudu hizalamak, yani birisinin yardımıyla omurgan ve vücudun eklemleri hizalanıyor. Daha kolay çalışabilir, düzgün bir forma getiriliyor. Ondan sonra sen de egzersizlerle o hizalanmayı koruyorsun. Yani İstanbul'da olanlar için benim hocam İstanbul'da Çağla, yani Dorn Method diye yazarlarsa zaten onun sayfası çıkacak. Ben de İstanbul'a geldiğimde yapıyorum. Kıbrıs'ta da yapıyorum. Kıbrıs'ta yaşıyorum ben.
Bırak benim uydurduğum bir şey. <laughs> O bu topraklardan çıkmış bir şey.
Yarattığım diye.
Bütün yaptığım her şeyin bir sentezi. Yani onun hikayesi de çok kısaca. Bir gece yatağa yattım, uyumaya çalışıyorum ve şeyi fark ettim. Vücudumda katı yerler var. Yani göğsüm katı, işte karnım katı ve şeyi fark ettim. Yani bu bir alışkanlık, yani gün içinde bir şeylerden dolayı kendimi sıkıyorum, serbest bırakmıyorum, rahat bırakmıyorum. Ve öyle başladı. Yani nasıl kendimi rahat bırakabilirim? Ve neye direniyorum ki vücudumda bu dirençler, bu katılıklar oluşuyor. Ve o öyle başlayan bir araştırma. Yani hayata nasıl direniyoruz? Hayatın akışına, oluşuna, gelişimine nasıl direniyoruz?
Evet, aşağıdan bir soru geldi.
Evet. Evet, düzelme ihtimali var. Nih, cam evi. Bir omzun diğerine göre düşük. Dorn metotla da düzelme ihtimali var. Qigong'la da düzelme ihtimali var. Tai Chi'yle de düzelme ihtimali var. Hepsini denemeye değer ama evet, öncelikle Dorn metodu denemeye tavsiye ederim. Çünkü orada birisi daha sana yardım edecek. Peki şeyler bunlar yaptığımız uygulamalar. Bir de The Work diye bir şey yapıyorum. Byron Katie çalışması. O da düşünce sorgulaması.
Evet.
Bunların hepsini yapıyoruz Koza'da. Yani İstanbul'daki derslerim hep Koza'da oluyor. Yani yazın birkaç ay parkta çalışıyoruz, Özgürlük Parkı'nda. Onun dışında yani yılın
Bu arada Özgürlük Parkı ağacı ve bizler sizi özledik diye yazdı.
<laughs> onun dışında neredeyse bütün dersler Koza'da. Yani Hande ile de iletişime geçebilirsiniz. Geldiğimde omzunuza bakabilirim. <laughs> Peki, senin başka sorun var mı?
Başka soru, yani bugünler için neler hani insanlara önerebilirsin, ilham olacak ki bunlar gayet ilham bence. Aslında çok güzel oldu. Senin etkinliklerini takip edebilirler, web sitenden de yapabilirler. Bir de sen bugünlerde neler yapıyorsun onu hani sorabilirim. Ve Koza için söyleyeceğin herhangi bir şey var mı? Ama uygulamaya vakit ayırmak için
Bir şey değil, bir dakika bile kalsa yaparız uygulamayı. Şimdi hatırlayayım. Tamam. Bugünlerde bol bol video yapıyorum. Bu Qigong eğitim videolarını yapıyorum. Bol bol online ders yapıyorum. Hem bu salı perşembe dersleri var. Hem de birebir çalışma için arayan bir sürü insan oluyor. Zoom üstünden veya WhatsApp üzerinden online derslerimizi yapıyoruz. Geri kalan zamanımda ev işi yapıyorum. Yemek, <laughs> bulaşık. Ve ondan kalan zamanda da bahçeyle ilgileniyorum. Bol bol ot yoluyorum. Budama işleri.
sonuçta çocuğun var. Onlar da bunları yardım ediyordur yani.
Bu da nasıl?
Sonuçta eşin ve çocuğun var diyorum. Hepsi yardım ediyordur bir şeylere. Herkes bir yer.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Sen beni sordun diye sadece kendi yaptıklarımı anlatıyorum.
Ha,
Onlar da yapıyorlar. Geri kalan zamanda da bahçede.
İzleyenler pek anlamadım diye öyle bir giriş yaptım.
Tamam, çok iyi yaptın. Çok iyi yaptın. Bir de Koza bana ne ifade ediyor dedim. Yok, bir de ne tavsiye ediyorum insanlara.
Evet.
Tamam.
Aha.
Şey yapalım. Koza bana ne ifade ediyor? Koza bana dönüşümü ifade ediyor. Ve bizim bugün doğum günü olan Koza'yla şöyle bir ilişkimiz var. Yani normalde Koza insanın içe dönüp kendi başına dönüşümünü yapma alanı sağlayan bir şey. Yani Koza'nın içine çekiliyorsun. Dışarıyla bağlantını kesiyorsun, içe dönüyorsun ve bir dönüşüm yaşıyorsun. Benim için Koza hem bunu ifade ediyor hem de başkalarıyla birlikte bu dönüşümü yapabilmeyi ifade ediyor. Çünkü bugün doğum günü olan Koza mekanına ne zaman gitsem mutlaka başkaları da oluyor. Başkalarıyla birlikte içe dönüyoruz. Bir dönüşüm yapıyoruz. Bedenlerimizle, zihnimizle, alışkanlıklarımızla ilgili farkındalığımızı artırıyoruz. Bunun bambaşka bir güzelliği var. Yani birlikte içe dönmek çok daha güçlü. Peki diğer soru da şuydu galiba. İnsanlara ne önerirsin? Ne tavsiye edersin?
İlham verici, evet. Bir şeyin var mı bugünlerini geçirirken faydalı olacak?
Yani ilham vermek yerine hareket vermeyi tercih ediyorum.
<laughs> Hadi o zaman.
Kalkın birlikte hareket yapalım. <laughs>
Bir dakika ben de o zaman kamerayı
Şimdi kulaklık çalışmadı. O yüzden hani bağıracağım. Umarım sesim
Tamam.
gelir.
Duyuluyor şu anda.
Uzaklaşınca. Geliyor mu ses?
Duyuluyor ses. Geliyor geliyor.
Tamam. Tamam.
Ben de şöyle diyorum.
Bakın en kolay hareket. Yani hiç Çigong bilmeyenler için en kolay hareket. Ayaklarını omuz genişliğinde aç. Kollarını salla. Arada bir iki kez yaylan. Ondan sonra yine dur.
Bu neye faydalı?
Bu kan dolaşımını artırıyor. Yani özellikle evden dışarı çıkamayanlar ve günün çoğunluğunu bu dönemde evde geçirenler için kan dolaşımının yavaşlaması iyi bir şey değil. Bu hareketle kollarımızı sallayarak kan dolaşımını artırıyoruz. İki kez yaylanıp durarak bacaklarda biriken kirli kanın yukarı çıkmasını, temizlenmesini sağlıyoruz. Kan dolaşımı hızlanıyor ve aynı zamanda ayaklarda, bacaklarda kalan kirli kan yukarı yapıyor. Birinci önerim bu.
İkinci önerim ağaç duruşu. 2 dakikada duruş yapalım.
Tamam. Sonra çat diye kendini kapattım diye bir baktım da o yüzden.
Neye baktık?
Bir saatte kapanıyor da yayın. O yüzden bir baktım kaç dakika kaldı.
Ha, tamam. Tamam. 2 dakikamız var daha. Şimdi dizlerini katlayıp otur. Yandan da göstereyim. Şu ayakta duruş. Dizlerini katlayıp otur. Otururken bel bölgeni gevşet. Karnını ve belini gevşet. Şurası düzleş. Bel çukurun düzleşsin. Ardından göğsün önü çok büyük bir top olduğunu hayal et. O topu kucak. Omuzlar düşük. Vücut dik ama rahat. Parmaklar aralı. Yani şu şekilde kapatmıyoruz. Burundan nefes al, burundan nefes ver. Ve başka da hiçbir şey yok.
Bunu ne için yapmalı?
Bu ağaç, efendim,
Bunu ne için yapmalarını tavsiye ediyorsun?
bu ağaç duruşlarımızdan bir tanesi. Çok sayıda ağaç duruşu. Ve daha önce bahsetmiştim. İşte hani Qigong hedefe dönük çalışılabilir. Yani bütünsel de çalışılabilir. Veya vücudun belli bir fonksiyonunu güçlendirmek için. Bu duruş özellikle solunum sistemi, akciğer, nefesi güçlendirmek için. Dolayısıyla bugünlerin ruhuna çok uygun.
Hı hı.
Nefesimizi güçlendirmek için, bağışıklık sistemini güçlendirmek için bu şekilde hareket etmeden 3 dakika, 5 dakika durabildiğin kadar ve yine kendini de kasmadan dur bakalım neler olacak.
Çok güzel, çok teşekkürler. Soruları olanlar varsa Tarık Hoca'ya ulaşabilir.
Ben teşekkür ederim.
Bana, benim aracılığımla da yani oraya gönderebilir ama direkt kendisine sorabilirsiniz bu duruşlar ya da herhangi merak ettiğiniz bu konularla ilgili şeyler varsa.
Ve bunları çok, çok detaylı.